Koş. Koş hadi koş. Gel. Badem. Pıs, pıs, pıs. Badem koş. Koş. Koş gel. Koş Badem koş. Gel. Evet. iki bin yirmi beşin ilk mamalarını vereceğiz bakalım. Maşallah hepsinin sağlığı da yerinde. Gel Boncuk. Gel. Beşiktaş. iki bin beşe, iki bin yirmi beşe sağ salim girdik hayırlısıyla. Güzel kedilerimi Allah daha sağlıklı ömürler, yıllar versin. Uzun ömürleriniz olsun güzellerim. Hadi gelin. Has kedim. Boncuk. Boğazı büyük badem. Beşiktaş. Al. Beşiktaş. Bunu yeni gördüm. Gel. Karınlarınızı doyurun. Gel korkma gel. Kocaman oldun sen daha. Gel. Mamamız çok. Allah'a şükür. Mama ile ilgili sıkıntımız yok. Al kuzum al al. Tipini yedi. Al. Sinirli boncuk. Allah. Boncuk niye bana vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun bana? Olsun. Seni vurmanı da seviyorum ama elimi kanattım Boncuk. Olsun, demek ki geç kaldık, onun için kızdın bize. Yapacak bir şey yok. Heh. Hiç güven yok sana Boncuk. Sana da buraya koyayım. Belki yersin. Gel. Bu kaçıyor bizden. Bu Boncuk değil, başka bir kedi. Bu bir türlü bize alışamadı. Niye saklanıyorsun orada? Gel. Gel. Gel mama vereyim gel. Gel. Sen bilirsin. Badem mamanı ye. Her gördüğünün peşinde gitme. Evet. Kedilerimiz burada. Evet. Boncuk da elimi kanattı gördüğünüz gibi. Tırnağını taktı. Boncuk. Boncuk görüyorsun değil mi yaptığını? Şşş. Görüyorsun değil mi tırnağını taktığını? Ayıp ediyorsun ama. Sana o kadar bakıyorum. Yine de yapıştırıyor.